Herkese merhabalar, herkese sevgiler, herkese saygılar. Herkesin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun. Memleketlerimize giderken, bayram tatiline çıkarken lütfen trafikte yavaş olalım, sabırlı olalım. Ee, kötüye uymayalım, hırs, hız hırsına kapılmayalım. Hız ölümdür. Lütfen uykusuz araç kullanmayalım. Temennilerimle başlıyorum abilerim. Çok güzel kuşlar attım yine e, kadroya. Bakın özellikle burada, bakın özellikle burada iki tane kuş var. İkisini de gönül rahatlığıyla uçurabilirsiniz. Sinekli mavi, bir de şu mavi. İkisi bir kümesin kuşudur. İkisi de hazır sökük oyunludur abiler. Uçan kuşlardır. Yatmamıştır. Bakın zerre yatmadı kuşlar, bakın. Zerre yatmadı. Şimdi burada takla atar atmaz bilmiyorum ama bunları dışarıda siz bastıramazsınız yani, öyle söyleyeyim. Bunları zapt edemezsiniz. Şunlar yani burada birkaç gün yatsa motor gibi oynarlar burada. Bakın çok tehlike. Çok tehlike arz ediyor. Bir çift limon var. Erkeği basık. Dişisi düz. Bakın burada dişisi düz. Yine burada çok tehlike abi. Tehlike. Tehlike arz ediyor. Yine sabuni bir tane dişimiz var. Size sinekli mavi attım. Bakın söküktür. Yüz, bakın. Aa, vurdu zaten, sesi duydunuz yanımda. Erkek. Aa, bu da takır takır oynuyor. Oo. Erkek beyaz da oynuyor. Erkek beyaz da oynuyor. Başka şekeri var. Eskilerden kızıl. Başka bu maviyi gösterdik. Uçan mavi. Arap var burada. Bakın bu da oyunlu. Kuşların çoğusu oyunlu abiler. Bu miski erkeğimiz de oyunlu. Bakın. Bu da tehlikeli. O da oyunlu. Kuşların çoğu oyunlu ya. Başka göstermediğimiz var mı? Başka göstermediğimiz yok. on bir tane kuş var burada. Alın size bayram şekeri. Bayram kampanyası. on bir tane kuş var. Videoyu çok uzun uzadıya tutmaya gerek yok. Hepsi birbirinden güzel. Maviler, sabuniler, şekerler, limonlar, süt beyazlar, araplar, miskiler. Sinekli, sinekli sabuniler. Bakın hepsi birbirinden güzel.
Hepsi birbirinden güzel. Başka onun içine kuş atabilir miyiz diye bakıyorum. Vallahi başka verebileceğim kuş şu anda şu anda şu şu anda yok. Şu anda yok. Ya şu Arap da var. O Arap da genç. Neyse onu da atayım, onu saymayayım. on bir tane diyeyim yine. O o Arap'la o Arap'la on iki tane oluyor. O yavruyken eser geçirmiş ama çok güzel bir Arap arkadaşlar. Sabredene kuşumuz yiyor, içiyor. Zil, zifir bir Arap. Sabredene genç, çok genç. Alın abiler. Bunların hepsine kaç lira diyelim? Bunların hepsine bin beş yüz lira diyorum. İki tane kuşun parası. Şu iki mavinin parası. Oyun kuşu anlamında şu iki mavinin parası. Zaten beyazları meyazları pazardan üç yüze beş yüz liradan aşağı satan yok. Satan yok yani. Şu kuşların çoğusu da oyunlu gördünüz. Alan abim kardeşim hayrını görsün. on iki tane kuş var.